Sen İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben senin telefonunuzu konuşuyorum istiyorum.
Oo, merhaba Tilki Selim.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Sağ ol. Tilki sen niye rahat durmuyorsun?
Ben ne yapmışım efendim?
He? Ben seni gıyabında çok iyi tanırım.
Evet.
Sen 1984 yıllarında çok akıllı bir adamdın.
Ben yine aynıyım efendim. Fakat burada işte biraz millet.
Şimdi 84'te sen Hakkari'yle kiminle irtibattaydın? Benim arkadaşım. Böyle akıllı ol, bak yine akıllı ol.
Evet.
Şişman, dolgun biri. Hatırladın mı?
Zafer Bey mi?
He, Zafer.
Evet.
Ya bak çok iyi biliyorsun.
Onunla arkadaş mısınız?
Ben onun arkadaşıyım.
Nasılsınız? İyisiniz?
Şimdi bana bak.
Evet.
Benim adım Kod Yesil bak.
Evet.
Duymuşsundur. Duymaman mümkün değil. Ve gerçek adım da Ahmet Demir.
Evet.
Bir tarihte var ya, ben sana çok açık ve net söylüyorum.
Evet.
Esendere'ye geldim.
Evet.
Senin köyünü öğrendim. O Kotul Dağı'na doğru biraz o tarafta.
Evet. Evet.
Sen böyle o köye gelip seni böyle Allah'ına kadar kaza oturtacak. Zafer bana yalvardı. Zafer seni çok seviyor biliyor musun?
Evet.
Abi ne olur şöyle böyle şey yapma etme falan filan. Sen öyle yırttın işi yani.
Efendim, ben devletin her kademesine karşı saygılıyım, sayarım, severim.
Yok. Bırak bırak. Şimdi bu saygı ayaklarını bırak.
Vallahi. Yok, gerçekten devlete karşı ben hiçbir zaman hiçbir faaliyette bulunmam.
Tilki Selim. Ben seni senden çok iyi biliyorum.
O zaman biliyorsunuz bir şey dememe gerek yok.
Hiç sen seni bana anlatma. Bak sen geçen İran'daydın, İspanya'da olduğunu iddia ediyorsun.
Onu size ispatlayabildim efendim. Gittiğim...
Neyse o fazla önemli bir olay değil.
Evet.
Sen benim telefonumu aldın.
Evet.
Zaman zaman beni ara.
Oldu görüşürüz.
Sen hayatını 1984 yıllarında Zafer'le olan irtibatına borçlusun. Bunu çok iyi bildim.
Sağ olun.
O benim arkadaşımdır ve bana bunu demiştir. Abi demiştir, ben onun kefiliyim. Eğer o geçen Çok çok fazla diretmeseydi var ya.
Evet.
Vallahi billahi ben senin nallarını çoktan alay bitmiştim. Ben sana açık söyleyeyim. Ha bir de bu arada beni böyle güzel bir araştır, öğren. Benim kim olduğumu, ne boktan bir adam olduğumu da öğren.
Estağfurullah.
Yalnız biraz da böyle kendine bir çeki düzen ver. Sen o mahkemeden beraat ettin mi?
Evet efendim. Tahliye oldum daha mahkemeden.
Ha, tahliye oldun.
Evet.
Şimdi bak oğlum, bunu da çok iyi bil. O da Zafer'in sana bir kıyağı. Ben o konuda da Zafer'e çok kızdım bak.
Evet.
Çok da kızdım. Zafer dedim yapma bunu. Ben açık söylüyorum. Hep seni kötüledim. Çünkü ben hep senin kötü taraflarını buldum.
Evet.
Hep seni Zafer bana savundu. Tamam mı? Şimdi Zafer'in seni bulacağı bir telefon var mı?
Şimdi o nerede en son
Her neredeyse seni bulabileceği bir telefon var mı? Şimdi çok ısrar etti bana. <coughs> Ve şunu bilmeni isterim. Sen şu anda yaşıyorsan Zafer'in sayesinde yaşıyorsun. Onun seni bulabileceği bir telefon varsa ver ben ona söyleyeyim, seni bir arasın görür.
Evet. 0542.
Tamam, ben kendisine söyleyeyim.
Evet.
Bak ben şu anda Diyarbakır'dayım ama genelde Esendere Yüksekova bölgesindeyim.
Evet.
Van Başkale bölgesindeyim. Sen telefonunu biliyorsun, sık sık beni ara.
Evet.
Hayatını sen o adama borçlusun, onda çok iyi değil.
Efendim şimdi inşallah yüz yüze geleceğiz bir gün. Ve ben size bunu ispat ederim. Benim İspanya'ya gittiğimi, İran'a gitmedim. Gittiğim defteri koyacağım önüme.
Ya
Zaten ne diyeceğimi öyle. Yani milletin sözüne basmayın.
şimdi bana bak bana.
Evet.